Ha, daha yoklarmış bile, dur. Oha. Hey ya, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gene Roblox'tan bir oyun oynuyoruz. Fakat bu oyun gerçekten çok kaliteli gözüküyor. Yani Roblox'ta kaliteli oyun sayısı o kadar da fazla yok. Artı olarak animatronikler birçok F NAF fan oyunundan daha kaliteli gözüküyor. Bu tekrardan yapılmış F NAF ve ikinci F NAF olması lazım. Evet, F NAF iki bu. Shop'ta ne var? Basamıyorum. Flash alabiliyor muymuşuz? Bunlar bizim ofisimizde bulunacakmış. Bir işe de yaramıyorlar galiba. Öylesine duruyorlar da bu tip ne? Çok gerici. Şaşı lan bu. Altıncı geceye geçebiliyor muyuz? Ben daha orijinal F NAF iki... <coughs> Ben daha orijinal F NAF ikide gece dördü geçemiyorum. Nedenini bilmiyorum ama çok zorluyor beni ve hep son saatlerde ölüyorum. Hop. Kral. Onu. Custom Night de var ama öncelikle yeni geceye başlayalım. Başlayalım bakalım. Flashlight. Ay. Oo. Ay, ne oluyor?
This is Ryan.
Bununla flashlight'ı açıyoruz, tamam. Al- Elemanı hiç dinlemiyorum şu an. Türkiye'nin interneti çok kötü olduğu için artı V P N'le giriş yaptığım için tabii ki de geç yükleniyor her zamanki gibi. Stage niye gözükmüyor? Güzel yapmışlar.
Why don't you give it a press?
O, o ne? Mangle mı o? Favori karakterim. De. Biraz hızlı mı hareket ettik acaba? Bu ne?
Can't tell you how many times it saved my life.
What the... Ne işe yarıyor bu?
Saved my job.
Tamam.
You'll notice lights flickering, noises, and even sometimes Don't get nervous when this stuff happens.
Fuse box ne? Ne yapacağım ben?
Building will time certain cameras will go dark, and you'll have to reactivate them manually.
Buralardan inceliyoruz buraları.
There's a fuse box right behind where you're sitting.
Tamam.
Pop it open.
Maske W ile takıyoruz. Ha, tutorial okey. Elemanın sesi o kadar kısık geliyor ki bana oyunun sesini kıstım diye hiçbir şey anlamadım.
As you've seen during the day shift, the at least with the newer models, they were designed to interact with other characters.
Şarj durumumuz yok ama galiba ve bu çok güzel bir şey benim için.
So I snatched an old Freddy headpiece from the parts and service room. Putting that on your head will trigger the newer models to think you're one of them.
Puppet. Puppet'ı ne yapacağız biz? Puppet şey yok.
Try it out. It might smell though.
Ay, çıldırıyor bu da burada.
It's pretty old.
Garibim.
Aga maskeyi takarız da Puppet. Şu an ben Puppet'tan korkuyorum çünkü... Oha ya. Çok garip sesler geliyor. Ciddiyim. Dakika bir gol bir abi. Saat kaç? Saate nereden? on iki mi? Daha on iki mi? A tamam. Şu an sadece böyle... Oha. Oha. Buradan bakınca göremiyoruz herhalde. Boşuna mı ışık? Al işte. Boşuna mı ışık tutabiliyoruz biz şu şeylere? Direkt adamı görmedim ve pat diye geldi mesela. Burada gözükmüyor. Gene havalandırma, gene bir şeyin sesi ya. Oha ya. Bir sal ya. Gel gel gel. Gel gözlerini yediğim gel. Bu da gelecek şimdi, ondan korkuyorum. Gel gel sen de gel. Daha demin kendi fenerimden korktum. Gel eksik kalma gel. Bak bak. Abi saat iki daha, iyi misiniz siz? Şu an Chica'dan korkuyorum. O gelecek çünkü. Kameraya bakamıyorum bile. Bak bak bak. Oha ya. Ha, daha gelmemiş eleman. E, ama şey, Puppet yok galiba. Saat üç oldu sanırım. Güzel, iyi gidiyoruz. Yani bir bunny bize uğradı ama olsun. Ne yapıyorsun lan? Bir şey değil mi? Oyun çok iyi yapılmış. Animasyonlar çok iyi ama hem hava çok sıcak. Yavaş. Ben konuşuyordum ama yani yaptığın hiç iyi bir şey değil. Sa ah beş oldu lan. Gene, gene havalandırma sesi geliyor. Nereden geleceksin? Dediğim şeyi unuttum bu arada korkudan. Bakma bana öyle. Git. Git. Ya ama senin ben tipini... Aa, Bunny çok agresif geldi bana. Toy, Toy Bunny daha doğrusu. Normal Bunny de... Ah.
Kolaysınız. Çok kolaysınız. Ya ben hep diyorum zaten. Yani bu meslek benim için yapılmış bir meslek ve her şekilde geçerim geceyi. Çok bir sorun değil. Aa evet, uyarı yapmayı unuttum. Ee, <laughs> fark ettiğiniz üzere üz- fark ettiğiniz üzere bu oyun jumpscare falan içeriyor. F- FNAF oyunu ya, klasik işte. FNAF oyunlarının ne içeriyorsa bunda da ondan var. Uyarı bence yeterli olmuştur. Yani korkuyorsanız izlemeyin. Korkuyorsanız oynamayın. Ben korkuyorum ama oy- oynuyorum, nedenini bilmiyorum. Başlayalım. Ay bak bu telefonun sesi var ya, bu te- ne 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 var? E konuşmayacağım mı? Kapattım galiba. Hemen bir ref- refleks. Oha. Oradan gözleri mi gözüküyor? Sanki iki tane nokta gördüm de. Ha, daha yoklarmış bile, dur. Oha. Yapma yap. Abi adam öldürmekten beter etti. Üstüne de öldürdü ve saat daha bir bile değildi galiba. Bugünlük bu kadardı. İzle- İzlediğiniz çok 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 bayağı amatörce gittim. Hiç adam akıllı fener bile tutmadım. Şarj sorunumuz da yok galiba. Pil mil falan filan yok sanki ama.
You know that Fox character I was talking about? Foxy the Pirate?
Oo.
The one they decommissioned back at the diner?
Tamam, bu bu işe yarıyormuş.
He's going to... Anyway, he'll make some weird gargle noises once he leaves.
Oo.
I think I'm just gonna wait, see if he does anything else that Henry wouldn't.
Ya gene dinlemedim ben elemanı ama kapattım yüzüne, pardon. Çünkü anlamıyorum sen dediklerini. Gene dinlemedim ama özetle şöyle söyleyeyim. Duyduğum kadarıyla e, flash tut diyor. Şimdi bu bunun sayesinde odaları görebiliyoruz ama acaba bunun animatroniklere bir etkisi var mı? Mesela bunu verdiğim zaman durma ya da daha geç gelme gibimsi gibimsi bir şeyleri var mı? Yok. Aa, ha? Ha? Bir şey değil mi? Konuşamıyorum bile. Aşırı gerici şu an içinde bulunduğum durum. Daha gece iki ve saat iki ama yok. Bak orada göz var ya. Vallahi göz o değilmiş, tamam.
E ben sana ışık tuttum yani. Daha ne yapabilirim? Ha. Of, ben gitti son. Bence başta gitti sonra e, şeye yapmam lazımdı. E, o e, kameradan ışık basmayı yapmam lazımdı. O yüzden öldüm ben. Sus. Sus. Ne yapacağım biliyor musunuz? Sadece buraya ışık tutacağım. Bir de bak gitti. Parts and Service odasında kalsın. Bu bazen neredeymiş? Party Room'a geliyormuş. Party Room dedi galiba. Oraya da bir basmam lazımmış bir şeyleri benim. Böyle pat diye boom. Yani aa bu ne? Ya çok da bir işime yaramadı ama. Ya dediğim gibi Bismillah ya. Animatroniklere etkileri varmış. Geldi mi bir şey? Heh. Oha ne oluyor? Hoş geldin. E, Fox. Ay. Ya ne yapayım ben sana daha? Çok teşekkür ederim. E, çok hızlı geliyor bu ama ben ne yapabilirim ki? Dostum daha gece ikideyiz yani bu kadar e, sinirli olmana gerek yok. Ben sana bir şey yapmadım. E, senin anneni falan kovalamadım bir yerde. Sen niye bana bunları yapıyorsun ki? Ha, ne bu agresiflik ya? İnsan bir yavaş yavaş gelir. Bir der ki bu güvenlik daha ikinci gününde, biz bunu üçüncü gece başlarız mahvetmeye. Bir böyle bir relax ya, konuşamıyorum da bak. Şşt, bana bak. A, bu sefer Toy Bonnie'nin agresifliği bu elemana geçmiş. Party room nere? Bu bura. Aynen. Dakika başı buraya bakacağız. Puppet gitti, bu bu eleman başladı bizim başımıza. Sürekli bakacağım buraya. Sürekli. Aa, burada da party room. Aa, sen benim işimi çok şey yapıyorsun. Ha, çözdüm. Ne bu? Ee, dur gelme. Kamera kaç oluyor orası ya? Al işte ya. Al işte. Oo. Oha. Tamam, bu sefer yapacağım. İnanıyorum ya. En azından saat üçe kadar gelsem kurban keseceğim. Gerçekten şu an tek isteğim bu. Çünkü ikinci gecenin başında ölüyorum ve bu çok büyük bir eziklik ve sen de sus lütfen. Sus. Foxy ortalıkta gözükmüyor. Foxy çok vahşice saldırıyor. Diyeceğim de Bonnie de normal değil.
Beta şey seni. Tamam ya. İşte saat daha bir. İki kişi hallettim ama saat daha bir. Oyunda gayet iyileştiğimi düşünüyorum. Saat üç oldu. Öleceğim şimdi. Çünkü dedim ki üçe kadar dayanayım yeter. Bonnie burada. Gitti. Tamam ya. Çok iyi gidiyorum. Üçüncü gece oynamayacağım bu arada. Çünkü ikinci gecede bile beni böyle mahvettiler ve iki üç kere öldüm ben. Üçüncü geceyi hayatta oynatamazsınız. Arada stresten şeylerin, tuşların yerini falan unutuyorum. Böyle maskenin nerede olduğunu falan unutuyorum. Kafamdan çıkıyor bilgiler. Ve kesin kamera iki diyecektim de. Ha, yedi gitmiş bu sefer. Ve saat beş. Tamam. Hemen bir Foxy'ye bakalım. Ah! Öldüm ben. Öldüm kesin. O ışığı bastığım gibi gitmedi çünkü. Orada çok bekledi. Ben öldüm. Ö- Öldüm ya. Be- gece beşte de ölmezsin ya. Gece beş mi? Saat beşte de ölmezsin ya. Merhaba. Orada mısın? Bastım böyle görmediğim halde ama. Ah. Elim ayağım titriyor şu an gerçekten. Gerçekten kendimi asacaktım. Hadi bir deneyelim. Cutscene'i geçiyorum direkt. Tutorial alalım biz ya. Bir şey diyeceğim. Bu ne? Yürüyor muyuz? Aa, yok na. Aa, hadi görüşürüz. Bay bay.